Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün sabah Engin abi e, Apple tarafında, yani duyurdu. iOS tarafında uygulamayı kısaca bir inceledi. ElevenLabs Reader, yanlış telaffuz ettiysem de kusura bakmayın. Mobil uygulaması birkaç ay oluyor herhalde çıkalı. Türkçe sesler de daha yeni gelmiş. Şöyle bir kısaca göz atalım diyorum. Ee, biraz bir keşfedelim. Bildiğim kadarıyla iOS tarafında bayağıdır var bu uygulama. Ama Android tarafına daha şurada e, birkaç gün oldu herhalde geleli benim bildiğim kadarıyla. Öncelikle uygulamanın arayüzü tamamıyla İngilizce. J S olanlar J S otomatik çeviri eklentisi vardı. Onun haricinde e, metinden çeviri, yani çeviri özelliğini kullanabilir vesaire. Uygulamayı açtığımızda
Videonun yüzde yirmi T X T düğme.
bu benim en son açtığım T X T.
Tıpkı düğme. Cinderella düğme.
Burada hikayeler var.
Goldilocks and the Three Bears düğme. The Emperor's New Clothes, The Little Match Girl düğme. The Tale of Peter Rabbit düğme.
üç tane sekme var. Home, ana sayfa, Voices, sesler, Account'ta hesap.
Voices. Account.
Şimdi Voices bölümüne geldiğimizde buradan ses seçebiliyorsunuz ve bu sesleri favorilere ekleyip işte o seslere daha sonrasında hızlı erişim yapabiliyorsunuz. Ben burayı tam deneyimlemedim. Ben e, normal düz bir T X T açtım. Sonrasında metni seslendirttim ve birkaç tane ses arasında geçiş yaptım. Hızlı bir bakış yapacağız zaten. Öyle detaylı anlatmayacağım. Şimdi şöyle yapalım. Biliyorsunuz Instagram Türkiye'de yasaklandığında Touch App isimli bir uygulama yayınlanmıştı. Ben o ara e, Instagram'da Reels hazırlarken bir tane T X T yazdım. İşte o zaman için e, farklı bir sentezleyiciye seslendirdim, geçtim. Şimdi sizlerle o metne bakacağız. O metni birkaç tane sese seslendireceğiz. Bakalım neler çıkacak karşımıza, nasıl tonlar çıkacak. Şimdi
Home geçersiz. Import düğme. Home.
isterseniz import diyelim. Buradan direkt dosyamızı alalım.
Import düğme.
Şimdi buradaki seçenekleri de görmüş olalım.
Pop-up pencere. Import geçersiz. Close düğme. Write text.
Write text, yani e, buraya metin girebiliyorsunuz. Ben denedim ama bende çalışmadı. E, belki siz bu videoyu izlerken bu güncellemeyle düzeltilir.
Paste link.
Paste link, yani link yapıştırabiliyorsunuz.
Import file.
Import file, yani dosya alacağız buradan. Şimdi seçiyorum bunu.
ElevenLabs Reader. Son.
Burada
Videonun T X T sekiz. Videonun T videonun T X T ElevenLabs Reader.
video T X T diye bir dosya yapmıştım ben. Şimdi buradaki arayüzü bir görelim.
Go back düğme. Help form düğme. Mo düğme.
No düğme, yani daha fazla. Buraya tıkladığımızda
Save. Coming soon. Geçersiz.
save yakında, share beğen paylaş, bu da yakında, delete, go back.
Share. Coming soon. Geçersiz. Delete. Go back düğme. Videonun yüzde videonun yüzde yirmi T X T düğme. Videonun yüzde yirmi T X T düğme.
Tamam, aldım bunu tekrar. Komple geri çıktı.
Go back düğme. Help for mo düğme. Center lig lig content düğme. sıfır yüzde yetmiş altı Center lig lig content düğme.
Çevireyim şurayı.
Metin tanıma ve çeviri. Ortada vurgulanan içerik.
Varsayılan. sıfır yüzde yetmiş progress kaydırıcı.
Evet.
Select voice düğme. Skip back düğme. Play düğme.
Oynatayım bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Pause düğme.
Bildiğiniz gibi B T K tarafından Instagram'a getirilen erişim yasağının ardından Türkiye'nin yerli Instagram
Medya ses seviyesi seksen. Play düğme.
Şimdi bunu durdurduk. Bir tane ses seçelim bakalım.
Skip back. Select voice düğme.
Select Voice.
Pop up voices get close düğme. Default düğme selected. Save düğme unselected. Selected. Seri. News. Laura. Social media.
Laura Social Media. Mesela bunu seçelim.
ElevenLabs Reader.
Bakalım ne olacak.
Alternatifi olarak TouchApp adlı bir uygulama gündeme geldi.
Adjust. Skip forward. Pause düğme. Skip back. Select voice düğme.
Uygulamayı bir görme engelli kullanıcı
Skip back düğme.
Buradan geri alıyorum. Bakın geri aldım şimdi. Baştan oynatacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Pause düğme.
Bildiğiniz gibi B T K tarafından Instagram'a getirilen
Play.
Şimdi metin bu. Bir tane daha ses seçelim.
Skip back. Select voice düğme.
Şöyle.
Pop up voices. Close düğme. Default düğme. Save düğme uns. Selected. Laura. Sol. Seri. News. Charlie. Conversational.
Ben en çok şunu sevdim.
Seri. News. Laura.
News yani haberci.
ElevenLabs Reader.
Bakalım.
getirilen erişim yasağının ardından Türkiye'nin yerli Instagram alternatifi olarak TouchApp.
Adjust. Skip forward düğme. Pause düğme. Skip back düğme.
Şöyle geri alalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi B T K tarafından Instagram'a getirilen
Pause düğme. Play düğme.
Tamam. Bir tane daha ses seçelim. Sonra kapatalım videoyu.
Skip back. Select voice düğme.
Şöyle yapalım.
Pop voice close. Default save düğme. Selected. Seri. Laura. Sol. Charlie. John. George. Narration. Calum. Characters. Yan. Narration. Calum. George. Narration.
George'u seçelim.
ElevenLabs Reader.
Bakalım bu nasıl okuyacak.
Adjust play. Skip forward düğme.
Erişim yasağının ardından Türkiye'nin yerli Instagram.
Pause düğme. Skip back düğme.
Şöyle geri alalım.
Pause.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi B T K tarafından Instagram'a getirilen erişim yasağının ardından Türkiye'nin yerli Instagram alternatifi olarak TouchApp.
Medya ses seviyesi seksen altı. Skip forward düğme. Pause düğme. Play.
Arkadaşlar ben kısaca uygulamayı göstermek istedim. Bir videoda daha görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.